Alo, tezenem, çatalgaram, çingenem. Doğru söyle kız, bülbül mü kaçtı senin içine? Sen konuşurken sanki bülbül şakıyor.
Beni böyle güzel sözlerle kandıramazsın İsmail. Bir kadın olarak sevildiğimi hissettir bana.
Nasıl hissettireyim ki tezenem?
Beni görmeye gelebilirsin mesela.
Nasıl geleyim kızım? Baban kırmızı çizgilerini açıkladı. Kızımın kara sularında yüzersen boğarım seni dedi. Hazır diyorum zeki telefon almışken sana gülücüklü emoji mi göndersem?
Ya İsmail, Mecnun Leyla için çöllere düşüyor. Ferhat Şirin için dağları deliyor da. Sen bana gülücüklü emoji mi göndereceksin yani? Senin aşkın için yapabileceğin tek şey bu mu ya?
Bu kadar olur mu tezenem? Ayrıyeten Face'ten like'layım, Insta'dan kalpleyim. Hatta güzel bir cümle yaz. Twitter'dan RT yapayım seni. Yani bundan başka ne edeyim bilmem ki.
Ay İsmail ne edersen et, tamam mı? Bak sana son kez söylüyorum. Bugün beni buraya görmeye gelirsin gelirsin. Ya da bu aşka noktayı koyarım. Çok net.
Koyma koyma. Koyarsan bana aşırı koyar çünkü tezenem, canım benim. Bak o zaman ben şu şekilde yapayım. Ben bir hal, bir yol düşüneyim, bir şekil bulayım. Kendimi size doğru kanatlandırayım, tamam mı? Tezenem öyle kötü kötü şeyler denir mi ya bana? He? Tamam halledeceğim, tamam? Sıkıntı yapma. Tamam haydi. Öptüm, haydi.
Ben de öpüyorum İsmail. Aşkımla kal.
Pizzanızı getirdim efendim.
Biz pizza istemedik ki.
Ama içinizden geçirdiniz değil mi? Şöyle güzel bir pizza olsa da kutur kutur yesek ne güzel olur dediniz değil mi?
Ya oğlum sen kafayı mı yedin ya? Sen benden dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Bizim pizzacımız yeni açıldı da promosyon maksadıyla dağıtıyoruz bu pizzaları. Afiyetle yiyin. Hatta başka aile efradınız falan varsa onları da çağır.
Ne oluyor burada Bozkır?
Allah. Promosyon pizza gelmiş mi?
Aa.
Tamamen pizzacı dükkanımızı tanıtmak maksadıyla. Tatmak istemez misiniz?
Yok yok, şimdi tatmayalım. Çok güzel kokuyor. Harika.
Evde başka aile efradı var mı? Ne bileyim, evin peri masallarındaki gibi genç ve güzel bir kızı vardır misal. Onu da çağırın, o da yesin.
Allah Allah.
Ne vardı anne?
Pizzam vardı tezene, yemez miydin?
Oğlum sen benim kızımın adını nereden biliyorsun lan?
Nereden bileceğim ki? Yani tahmin ettim. Kızınızda tam bir tezene tipi var. Merve değil, Buse değil, Pelin Su hiç değil.
Allah.
Ondan ben tezene dedim.
Allah Allah. Sen çıkar bakayım lan şunları bir.
Ah! İsmail!
İsmail.
Yok yok, değilim. İsmail değilim. Ben ikiziyim İsmail'in. Tek yumurta ikizi. Adım İsrafil. Babam kafiyeli olsun diye İsmail'le İsrafil öyle koymuş adımı.
Ben seni kafeli bir döveceğim seni Allah bilir. Dur dur. Bırak sen bırak.
Buyurun doktor bey.
Merhaba, sağlık ocağından geliyorum. Aile hekiminiz Doktor İlker Öztan'ı. Salgın var da sağlık taraması yapıyoruz.
Hoş geldin.
Hayır hayır, tokalaşmak yok. Salgın var. Aşırı tehlikeli. Şimdi salgını kapıda bırakmak adına bu kapıyı kapatalım. Ayakta kaldık. İçeri geçmez miyiz? Bence geçeriz. Buyurun.
Ne salgını ya?
Fransız gribi salgını efendim. Çok tehlikeli bir hastalık. Bel bölgenizde kaşıntı var mı?
Yo.
Ha? Hastalığa yakalananlar da kaşıntı olmuyor zaten. Misal bana bakın. Benim bel bölgemde aşırı derecede kaşıntı var. Neden derseniz ben hastalığa yakalanmadım. Ev halkını muayene etmem lazım.
Hayırdır Bozkır?
Efendim maalesef hayır değil. Keşke hayır olsaydı. Fransız gribi salgını.
Ay gerçekten salgın mı var ya?
Yeminle Hipokrat çarpsın ki var. Batılıların ilmini alacağımıza ala ala hastalığını almışız.
Ne diyor bu Bozkır?
Duydun işte Gülperi. Salgın varmış, doktor da geldi, kontrol ediyor.
Hanımefendi, bel bölgenizde kaşıntı var mı?
Yo.
Yok, çünkü hastasınız.
Aa.
Muayene etmem lazım. Doktor hasta arasındaki mahremiyet babında dışarı çıkarsanız çok sevinirim.
Hadi Bozkır biz çıkalım.
Allah Allah.
Hanımefendi, ateşinizi ölçmem lazım. Lütfen yanağıma bir öpücük kondurur musunuz?
Ne diyorsun sen be?
Tezene benim İsmail.
İsmail! Ay ama çok tatlı olmuşsun.
Mecnun Leyla için çöllere düştü. Ferhat Aslı için dağları deldi. Ben de senin için doktor kılığına girdim.
Kıyamam sana, çok tatlı olmuşsun.
Sen de öyle sincap gibisin maşallah.
Ya İsmail, senin pizzacı kılığında yediğin dayak yetmedi mi de şimdi doktor olarak geldin?
Dayak değil, ipe götürseler senden vazgeçmem ki tezenem. Gerçi ipe götürseler belki vazgeçerim. O kadar da büyük konuşmamak lazım.
Teyzene.
Ne oldu?
Kızımızın nesi varmış doktor bey?
Size bir iyi bir de kötü haberim var.
Ha, filmlerdeki gibi.
Aynen. İyi haber, kızınız Fransız gribine yakalanmamış.
Hı.
Çok şükür yarabbim, çok şükür.
Kötü haberse kızınız depresyona yakalanmış.
Onu biliyoruz zaten. O.
Evet, biz onu biliyoruz. Bildiğimiz için de bu mahalleye taşındık doktor bey. Yani gelmişken sorayım, acaba neden depresyonda?
Neden olacak baskı yapıyorsunuz kıza? Benim tahminime göre bu kız bir oğlana sevdalanmış.
Oğlan da bu kıza sevdalanmış ama siz bu kızı vermiyorsunuz. Hayır, neden vermiyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Yani oğlanın sesi güzel, bağlama çalıyor, mesleği de elinde çok şükür. Yani daha ne istiyorsunuz ya sizin bu oğlanla ne alıp veremediğiniz var?
Aa İsmail.
İsmail, İsmail.
Ulan yine mi?
Bir dakika, bir dakika.
Lan çıkın.
Her şeyini. Bir dakika, sakin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.